Selam arkadaşlar. Bugün sizinle P K X D'de çekiliş yapacağız. Katılmak için abone olun ve yorumlara abone oldum yazın. Ve arkadaşımın kanalına abone olmayı da unutmayın. Yorumlarda onu etiketleyeceğim. Hadi size çekilişte olan şeyleri göstereyim. İlk önce binek tavşan. Sonra nadir ve beşinci seviye.
Sonra.
Çok tatlı bence. Ve sonra bir tane sevimli binek stick. Ve bir de rengarenk bir fil. Ve bir buz kaplanı. Hadi bay bay starlarım.